Rıza ile bir gün nasıl geçiyor? Rıza ile vlog. Rıza ile bir gün. Neyse işte bir şeyler. Ne yapacağız? Bir dışarıya bakacağım şimdi. Burası serin de dışarısı çok sıcakmış gibi. Şey hava var. Şuradan bir zoom yapabilir miyiz? Şöyle. Ya inmiyor da işte neyse arabayı göstereyim dedim. Mevzu. Şimdi birincisi çok açım, ciddi açım. Saat kaç olmuş? Hemen bakalım buradan. Saat 1.30-2'ye geliyor. Çok iyi. Daha kahvaltı yapmadım. Hem bir şeyler yemek istiyorum. Hem de biraz dışarı çıkıp bir şeyler yapmak istiyorum ama kimse yok İstanbul'da. Herkes tatilde matilde bir yerlere gitmiş. Kiminin işi var, gücü var, bir şeyler. Öyle bir çıkayım dışarıda yemek yiyelim, sohbet muhabbet edelim. Hadi. Nasıl kombinim? Şuna da bas da. Bir şeyler yemek istiyorum ama nereye gitmeliyim? Ne yapmalıyım? Sahile ineceğim galiba ya. Neyse hadi. Evet. Umarım yine hayvan gibi tozlanmamışsındır diyeceğim ama tozlu duruyorsun ya. Oo. Abi bu ne ya? Bu ne abi? Gerçekten sinirim bozuldu. Oy. Sıçacağım ama ha. Ya iki kuş sıçmış, niye böyle tepki veriyorsun <laughs> diyorsanız bir açıklama yapmış olayım. Şu arabayı bir açabilirsem. Ya arabayı en son o kirli mirli halini gördüğünüz şeyden sonra üstünü hep örtüyorum. Bir aydır falan İzmit'te duruyordu zaten araba. O yıkandıktan sonra bir daha kirlenmedi araba. Üstü örtülüydü. Of. Cehennem. Cehennem. Gerçekten cehennem. Okey. Şunu koy. Oy. Çok kötüyüm şu an. Şu an çok kötüyüm. Ne diyordum ya? Ya üstü örtülü olduğu için şeydi. Suyumuz muyumuz bir şeyimiz var mı? Var. Ben şunu bir temizleyeyim ya. Ondan sonra konuşalım hadi. Ay.
Şimdi o gaz verdik. Ay, hemen hareket etmem lazım. Hemen. Hemen hareket etmem lazım. Ki hava gelsin. Ölüyorum şu an. Yanıyor. Aa! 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 Oğlum nasıl bir sıcak bu şu an? Ev gerçekten çok iyiydi. Allah kahretsin, ölüyoruz şu an. Sık bakayım, var mı suyun? Gel. Ay. Dur dur, ıslatacağım seni şimdi. Biraz, ulan bak o gün birisi elledi, bu ondan ayarsız ha şu an. Neyse. Hadi gidelim. Nasıl anahtarlığım ama? İsmail sağ olsun. Of. Aa, direksiyonu tutamıyorum abi şu an. Direksiyonu şu an tutamıyorum. Ya bunların hepsi koltuğu deri yaparsam başıma geleceklerin provası. Şu an bir de güneş gözlüğü takmam lazım. Onu da yapmadım. Ver hadi. Aa, ben öldüm şu an. Şu an öldüm. Ay, çok tatlı. Oy, biraz hava, biraz hava, biraz hava. Ama biraz hava. Oo. Vallahi biraz hava geliyor mu? Yani kendimi dışarı atarsam geliyor. Ama burada yok. Yani şey yok. Ben bir de mikrofon ayarlayacaktım ya. O ne oldu? Öyle bir olay kalmadı. Yalan etmişiz o muhabbeti. Oy. Yani unuttum şimdi, mikrofon şey şu anda tıraş. Ama sesim geliyordur diye tahmin ediyorum yani. Çok sıkıntı bir durum var mı bilmiyorum. Sadece camın açık olması falan filan gibi bir şey var. Ay, ne diyordum ya? Ha, plandan bahsediyordum abi. Çanakkale'ye gidecektik. Bir anıtı görelim istiyordum. Ondan sonra da oralarda güzel bir yer bulursak kamp falan filan yapıp işte bir iki gün oralarda takılıp geri işte Trakya tarafından Lüleburgaz üzerinden geri dönmeyi düşünüyordum. Olmadı. <laughs> Yani bazı aksilikler, bir şeyler, neyse işte şey.
Sıkıntı çıktı, aksaklık çıktı. Neyse ben şimdi burada bütün şey mevzuyu detaylı anlatabilecek şeyde değilim. Niye herkes sola dönme? Ha, şu olay mı yani? Bu mudur mevzu? Planımız oydu. Bunu yapsaydık hem Çanakkale'ye giderken hem ne bileyim kamp yaparken işte Trakya tarafında falan filan böyle bol bol video çekmeyi düşünüyordum. Yani tahminim 2 tane 3 tane güzel video çıkardı. Biz de güzel keyif alırdık. Hani böyle bir eğlenirdik falan filan. Neyse. Böyle şeylerim vardı. Hiçbiri olmadı. Bari dün işte İstanbul'a geldim. Dedim şey, İstanbul boşken gezeyim takılayım. Şu anda da bunu yapıyorum. Dün de yapmadım. Dün gündüz çok şey yapamadım. Cesaret edemedim. Bir hem yorgunluk vardı üzerimde hem de çok şey geldi yani, sıcak geldi gerçekten. Şu anda da aynı şartlar devam ediyor, aynı durum ama bayramın 4. gün olması hasebiyle ağzına sıçayım, ne kadar çakır çukur bir yol bu ya. Çok gereksiz gerginlik var ha üzerimde. Gereksiz demeyeyim de. <laughs> Gerekli yani gerçekten sabahtan beri bir gerginlik var. Yani şöyle bir endişem var şu an. Ya bayramın 4. günü bitiyor falan filan tatil diyerekten hani birazcık insanlar yeniden bu tarafa gelir mi gibi bir şeyim var. Hani kalabalıklaşır mı? Çünkü şu an İstanbul genel olarak bayağı boş. Yani o şeyim oldu ulan, burada da kasis masisi yoktu, ne güzel. Hızlanacaktım tam. Ay. Ondan. Yani Impala ile gelmişim işte, rahat rahat trafik mırafik yokken biraz gezeyim tozayım falan filan şeyim var. Yoksa bir sorun yok yani. Zaten şey yani bir iki haftadır bu şey muhabbetini yapıyoruz. Kurban bayramlarında artık yani kimse memlekete gideyim, ne bileyim işte kurbanla uğraşayım, bir şey yapayım falan filan. Böyle şeyler kalmadı gibi geliyor bana. Şimdi ben nerede o eski kurban bayramları, nerede o bayramlar falan gibi bir şeye girmek istemiyorum ama yani insanlar şu an genel olarak hep şeye gidiyor yani, tatile matile gidiyor. Nitekim ben de yani ilk günü bir el öpelim de böyle bir bayramlaşma olsun da sonraki günlerde bir şeyler yaparız dedim. Planım oydu, niyetim oydu yani. Ama dediğim gibi çok mümkün olmadı. İşte bugün böyle birazcık gezeceğiz, tozacağız. Ama şeye baktım yani birazcık. Abi her yer ya, her yer yani. Hani tatil ya da gezme amaçlı gidilebilecek her yer inanılmaz kalabalık. Telefondan devam edelim ya.
Diğer türlü zor olacak gibi. Bunu da hangi elle tut? Kafaya taktım, rahattım abi. Keyfim yerindeydi. Bak şimdi hangi biriyle uğraşacağım ulan, yine ışık geldi. Allah kahretsin sizi. Ay, bunu da tutmak zor. Yani şey olarak kaldırmak, dur ya, uzatayım şunu. Şimdi şöyle gölgede 2 dakika nefesleneyim. Ay, arabayı şöyle koydum. Gözüküyor mu? Yes. Orası güzel. Benim mekanım oldu ya. Ben geçen sefer de oraya koymuştuk. Gideyim şuradan bir şeyler alayım, atıştırmalık. Öldüm ya. Ya araba kötüymüş bu arada. Arabadan çıkınca tamam. Güneş güneş kötü, reddetmiyorum. Ama araba öldürüyor insanı yani. Çok çok ısınmış. Çok ısınmış ve sıcak abi. Yani problem. Şimdi bakalım. Yani az önce bomboştu be. Telefonu açacağıma karşıya geçseydim hiç sıkıntı olmayacaktı. Ay, bir şeyler alacağım geleceğim, orada banklar manklar var. Şimdi dolu da belki gidip gelene kadar boşalır, bir şeyler olur. Gidelim bir şeyler alalım. Kahve alayım kendime. Sandviç mandviç bir şeyler çözeriz belki. Yok yani şu an tamam, yine sıcak tabii ki dediğim gibi ama okey yani. Şey olmuyorsun. Duş almıyorsun yani. Arabada bir duş aldım. Bakalım ne kadar yürüyeceğiz acaba. Bu da çok sıcaktır ha. Yok, o değilmiş. Ah. Şeyi de düşündüm de. Şimdi şurada Migros var, Starbucks var, bir şeyler var. <coughs> Orada bir yere koyacaktım aslında. Park yeri yoktu. Çok saçma bir şey oldu. Yani şura gibi bir yer var farz et işte. Bir araba vardı. Hatta çok ortalı koymuş adam. Ben ileri gittikten sonra çıktı. O da arkamdan geldiği için geri de dönemedim. Geri dedim sal. Yoksa şöyle bir yer vardı yani. Ama ben geçtim işte, ne yapalım. Şey boş, sakin ama yani genel olarak oralar da sakin. O taraflar da sakin. Sakin ya, boş. İstanbul güzel. Şu an keyifli. Burada da bir çay bahçesi bir şey var herhalde. Evet. Çay içiyor. Sıcakta çay bende yok abi. Sıcakta çay yok. Öldürüyor. Zaten yanıyoruz bir de kendimi, içimi mi yakayım bir de. Çay harareti alır. Muhabbeti de yalan. Bu da benden size kıyak olsun hadi. Öyle bir şey yok.
Yani uzun mevzu neyse. <laughs> Hiç o topa girmeyelim. Ben buradan devam ediyor sandım, etmiyormuş. Şuradan geri yola. Neyse ben telefon elimde böyle yürüyeceğim mi 10 saat? Bırakıyorum. Bir şeyler alayım. Arabanın yanına giderken geri konuşuruz. Bak dayım yatmış. Tertemiz. Evet. Kahvemi falan aldım, abur cubur bir şeyler. 10 numara gün ya. 10 numara gün. Çok rüzgar esmese daha iyi olur ama. Elim dondu lan. Vallahi elim dondu. Bir tek yürüdüm. Bugünün eksisi sıcağa yenik düşmeme sebep olacak hareketler yapmam. Yani arabayı orada bir yere koy. Oradan al. Sonra buraya gel. Yok. Yürü. Arabayı gölgeye çekme. İşte ne bileyim. Her şeyi anlatmadım değil mi? Niye kuş sıçtı diye bu kadar yükseldim? Abi zaten yani İstanbul'da korkunç, yani kontrolsüz bir kirlenme hızı var arabanın. Çünkü dediğim gibi o yakında falan inşaat var. Ben şuna oturunca konuşayım ya. Burada rüzgardan şeyden bir şey anlaşılmıyor pek. Evet, yine kornalar mornalar. Sırf sizin için arabayı yakma uğruna buraya geldim. Kahve mahve içiyorum. Ivır zıvır şeylerimi yedim. Karnımı doyurdum. Abi yok, mikrofon alacağım ya. Bu böyle olmayacak. O da burada dursun. O da burada dursun. Kahvemizi içelim. Ay. İyi geldi ha. Gerçekten kendime geldim yani. Evde serinsin, serindesin, rahattasın ama dışarı çıkınca da insanın bir enerjisi yükseliyor yani. Gerçekten evde pinekliyorsun yoksa. Ay. Gittim. Aldım bir şeyler. Geldim, oturdum. Bana bir Şu tarafta. Şu tarafta şey vardı. Doğru görünüyorsa oradan da böyle bu tarafta. Araba şurada ağacın orada duruyordu normalde. Orası çok güzel. Tam gölge mölge falan da önünde de banklar var. Ben bir salaklık yapmışım. Günün diğer bir eksisi de sandalye getirmeyi unuttum. Dolayısıyla banklar var. Banklarda da rahat rahat takılıyorsun aslında. Sandalyeden bir tık daha şey oldu. Mecbur buraya çektim yani video çekeyim diye. Yoksa araba orada sessiz, sakin, gölgede rahat rahat soğuyordu. Şimdi güneşte yanacak yine. Eve giderken işte her şey fedakarlık, her şey video için. Rüzgar da es deli rüzgar es. <laughs> Sana ne lan? Öyle diyor. Kamp yapsaydık tabii ki daha keyifli olacaktı ama yani bu planları düşündüğün insanları doğru seçmek gerekiyor galiba da neyse bu videonun konusu bu değil. Videonun konusu ne? Onu ben de bilmiyorum. Canım sıkılıyor. Hadi böyle bir takılayım diye dedim, çıkayım video çekeyim yani. Zaten video çekmiyoruz bir süredir. Buraya park etme be. Buraya park etmezsen memnun olurum. Araba geçti ama. Güzel. Şu yanımdaki araba çok enteresan. Burası da dolacak diye korktuğum için biraz hızlı davrandım. Hızlı davrandım dedim, yarım saatte bekledim yani. Aha aha geldi lan. Vallahi başka yere gitti dedim, adam geldi. Neyse yapacak bir şey yok. Geldi mi geldi dayı. Abi biraz arayı açsan mı? Sağa yanaşsan mı hani? Benim de kapım açılsa ama. Düzelteceksin değil mi? Böyle bırakmayacaksın ha. Aynen. Sağa yanaşırsın bak. Çünkü onun şoför tarafı diğer tarafı zaten ama benim böyle ya. Hadi neyse. Benim kendimde kimse yoktu burada. Bomboştu. Şu sağdaki gözüküyor mu? Kangoo da yoktu. Yanındaki Megane da yoktu. Bir Peugeot vardı galiba. Aman abicim bak. Aman. Kararsızlık öldürecek beni işte. Plansız programsız yapıyorsun her şeyi burada. Ondan oluyor. Öyle olursa işte sandalyeyi de unutursun kardeşim. Arabayı oraya durdurayım da böyle geleyim falan. Yani neyse. Böyle. Bir de fark etmişsinizdir. Birazcık üşengecim. O zaman video buraya kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biraz boş bir video oldu farkındayım. Ama günüm de boş işte. Videoda Rıza'yla bir gün. <laughs> Kurban Bayramı'nın 4. gününde İmpala'yla bir gün.
Güzel oldu. Keşke her gün böyle olsa. Her tarafa gitsek. Yok trafikte kal, yok bilmem ne. Helikopter mi geliyor? Harbiden helikopter geliyor. Kurban Bayramı ile alakalı bundan bahsedecektim bu arada. Hani çoluk çocukta öyle bir şey heves görmüyorum. Gideyim de işte şeker toplayayım da ne bileyim Kurban Bayramı ile alakalı bir şeyler. Biz dana devirirdik, dana. <laughs> Benim dana devirmişliğim var ya. Şimdi hiç. <laughs> O yaşa geldik mi ya? Hemen ey gidi ey. Tabii ki, tabii ki bir kargalar eksikti. Öyle bir şey var yani şu an artık heves yok, bir şey yok. O ortadayız galiba şu an. Ne harçlık verecek şeydeyiz. Hani kendi yaş grubum için söyleyeyim. Ne de hani artık o şey yani küçüklüğümdeki heves, istek, heyecan bir şey yok falan. Böyle boş nötr bir şey yaşıyoruz yani şu an. Bir de dediğim gibi artık şey değişti yani herkes tatile falan filan gidiyor. Ben de sahile geleceğim deyip buraya gelmem çok kral hareket olmadı mı? Deniz falan zannettiniz değil mi? Benim sahilim bura oğlum işte. Burası sahil. Burası sahil. Ama deniz bir şeyimiz yok. Arabayı buraya kadar getirebiliyorum. Arabayı çekeceğim, oturacağım işte. Mevzu bu. Denize çeksek denize. Orada nereye olur? Niye okulun adı gelmedi aklıma? Kuleli. Kuleli'nin oraya gideriz bir gün. Aslında bugün de gidilebilirdi ya. Bir gün de caddeye gitmek istiyorum. Arabayı aldığımdan beri bir cadde muhabbeti dönüyor. Önceden araba çok kötüydü falan diye kendim gitmek istemiyordum. Şimdi de fırsat olmadı. Bu aralar gideriz herhalde bir caddeye. Onun videosu gelir mi? Ha, bilemem. Orada neler olacağına bağlı. Orada neler olacağına bağlı. Videoyu kapatamıyorum. Şu an onu fark ettim. Yeterli ya. Tamam, videoyu durduruyorum. Kaç saattir konuşuyorum çünkü bir şeyler şey yapmadım. Boş. Geyik. Goy goy. Kanalın adına uygun olsun.